Diyanet İşleri Başkanlığımız yüz yirmi dokuz bin mensubuyla seksen bir vilayetimizin tamamının yanı sıra Asya'dan Avrupa'ya dünyanın farklı köşelerinde ilim ve irşat çalışmaları yürüten göz bebeğimiz bir kurumdur. Mihrapları imamsız, minberleri hatipsiz, minareleri ezansız bırakmayan tüm hocalarımızdan Allah razı olsun diyorum. Camiler ve Din Görevlileri Haftası sizlerin bu çalışmalarının bilinmesi, farklı toplum kesimlerine ulaştırılması açısından da bir fırsat teşkil ediyor. Maalesef toplumun belli bir kesimi Diyanet İşleri Başkanlığımızın özellikle görev alanının sadece cami ile sınırlı olduğunu düşünüyor. Oysa Diyanet camiamız insani yardım çalışmalarında, eğitim ve irşat faaliyetlerinde, insanlar arasındaki anlaşmazlıkların çözümünde, milli bünyemize yabancı sapkınlıklarla mücadelede çok önemli roller üstleniyor. Yaşadığımız onca provokasyona rağmen milletimizin birlik ve beraberliğini korumasında Diyanet İşleri Başkanlığımızın katkısı göz ardı edilemez. Sınırlarımızın hemen dibinde yuvalanan DAEŞ belasının en az zararla atlatılmasında da Diyanet camiamızın payı büyük olmuştur. Gerek on beş Temmuz darbe girişiminin savuşturulmasında, gerekse FETÖ ihanet çetesinin toplum bünyemizde açtığı yaraların sarılmasında Diyanet İşleri Başkanlığımız hep ön saflarda yer almıştır. Diyanet personelimiz koronavirüse karşı yürüttüğümüz mücadelede de fedakarca görev yaptı. Vefa sosyal destek gruplarında tam altmış iki bin yedi yüz Diyanet görevlimiz sorumluluk üstlendi. İmamlarımız, müezzinlerimiz hiçbir karşılık beklemeden zor günlerinde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın imdadına koştu. Devlet millet dayanışmasının en güzel örneklerini sergilediğimiz o sıkıntılı dönemi hamdolsun diğer ülkelere nazaran daha rahat atlattık. İnsanların tek başına çaresizce son nefesini verdiği görüntülerin hiçbirini sizlerin de desteğiyle milletimize yaşatmadık.